Aşı firmaları son dönemde üretim kapasitelerin büyük bölümünü Covid-19 aşısı için ayırınca hayvanlara uygulanan karma aşıda tedarik sorunu başladı. Özellikle kedi aşılarının tedariğinde sıkıntı var.
Kedilerin karma aşısının tedarikinde sorun yaşanıyor.
Aşı üretiminde, ham madde üretiminde sıkıntılar yaşamaları. Bunun da sebebi pandemiden dolayı Covid aşısı üretimiyle alakalı sınırlı sayıda ham madde, bunların üretimiyle alakalı aksaklıklar yaşadıklarını söylüyorlar.
Yaşanan tedarik sıkıntısı nedeniyle her hayvan aşı olamıyor.
Bazı firmalar getirtebiliyor sınırlı sayıda da olsa. Bunu da biz çok az miktarda getirdikleri için çok az hayvana yapabiliyoruz. Bazı firmaların da az da olsa elimize aşı tedariğinde bulunuyorlar. Bekleyen hayvanları aşılamamızı sağlıyorlar.
Aşı olmadığı için kedilerin bağışıklığı düşüyor ve kısırlaştırma dahi yapılamıyor. Birçok hastalığa da açık hale geliyor.
Kedi kanlı ishal diye bildiğimiz çok ölümcül bir hastalık çok fazla görmeye başladık aşı yapamadığımız için. Artı bir de operasyonu da önce biz kan alıyoruz. O kan değerleri aşı olmadığı için çok düşük çıkıyor. Operasyonu da alamıyoruz, kısırlaştıramıyoruz da.
Uzmanlar kedilerde hastalıkların arttığına dikkat çekiyor.
Bir senedir zorluk yaşıyoruz daha doğrusu. Bu da pandemi süreciyle etkili. Pandemiden dolayı çok fazla insanlar hayvan sahiplendi. Hayvan popülasyonu arttı. Klinik sayısı da ona göre iki kat arttığı için arz talep üzerinde de bir sıkıntı yaşıyoruz. Karma aşı yetmiyor maalesef.
Aşı olamayan hayvanların sık hastalanması sahiplerini hem maddi hem manevi sıkıntıya sokuyor.
Hasta sahipleri de bu konuda çok muzdarip çünkü çok para harcıyorlar bu tarz hastalıklardan dolayı. İnşallah bir an önce çözüm bulunur.
Tedarik sıkıntısı aşı fiyatlarını da oldukça etkiledi.
Arz talep aşamasında çok fazla talep olduğu için aşı fiyatları çok yükseldi. Artı bir de firmalar da kimlere vereceğini şaşırdıkları için onlar da tercihte bulunuyorlar yani <laughs> ister istemez kliniktir, hastanedir.